Yollar binlerce yıl önce ortaya çıktı. Onlar sayesinde bir noktadan diğer bir noktaya hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Ama dünyada bazı yollar var ki kimsenin girmek istemeyeceği türden. Bilmek İstersen kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dünyadaki en korkunç ve tehlikeli yolları derledik. Bolivya'daki ölüm yolu, insanların sürmeden önce dua ettikleri dünyanın en korkunç yollarından biridir. Maceracıların bisiklet sürmesini engellemez. Bu yolu dünyanın en popüler yollarından biri haline getiren aşırı tehlikeli olması. Yol bin dokuz yüz otuz ikide Chaco Savaşı sırasında suçlular tarafından inşa edildi ve bin dokuz yüz doksan beş yılında dünyanın en tehlikeli yolu adını kazandı. La Paz'dan gelen bu kırk üç kilometrelik muhteşem yer Amazon yağmur ormanlarına iniyor. Ülke genelindeki araçlar sağ taraftan sürerken görüş mesafesini arttırmak ve geçişi kolaylaştırmak için soldaki ölüm yolundan ilerleyin. bin dokuz yüz seksen üçte bir otobüs kazasında yüzden fazla yolcu öldü ve bin dokuz yüz doksan dörtte yaklaşık yirmi beş araç uçurumun içine düştü. Bolivya'daki seyahat şirketlerinden biri şu ana kadar burada on sekiz bisikletçinin öldüğünü söylüyor. Ancak ölüm sayısını doğrulayan resmi bir belge yok. Bisiklete binmek ve adrenalin yaşamak isteyen turistler bisiklet turları düzenleyen bir seyahat şirketine başvurmalıdır. Kaza riskini önlemek için bisiklet ve sürüş güvenliğini sağlamak için gerekli tüm ekipmanları sağlar. Böyle bir yolculuk mükemmel ve doğanın çevresindeki manzaralar çarpıcı. Ancak böyle bir tatil kesinlikle hafif yürekli turistler ve gezginler için uygun değil. Atlantik Yolu belki de dünyanın en güzel ve doğal karayolu. Atlantik Okyanusu'nun kuzey kıyısı boyunca uzanır ve çeşitli adaları alışılmadık bir şekilde birbirine bağlayan yollar ve on iki köprüden oluşur. Bu otoyol otuz altı kilometrelik altmış dört numaralı ulusal turistik yolun bir parçasıdır. Atlantik Okyanusu'ndaki küçük adaları Molbe ve Christiansand kasabaları arasında ilk nokta ile karayolu arasında kırk yedi kilometre ve otuz kilometre arasında bağlayan iki şeritli bir otoyoldur. Karayolu yaklaşık sekiz buçuk kilometre uzunluğundadır ve çeşitli yollar, büyük köprülerden, viyadüklerden oluşmaktadır. Atlantik Yolu birçok ada boyunca zikzak yapar. Böylece bunlardan herhangi birine oldukça kısa bir sürede ulaşabilirsiniz. Daha önce neredeyse bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarına kadar arabalar adalara sadece araba vapurları ile taşınırdı. Ancak bu yöntem oldukça yavaştı ve araba sayısındaki artışla artık göreviyle baş edemedi. Bu yüzden bu otoyolun inşasına karar verildi. Yol planlama bin dokuz yüz yetmişte başladı. Ancak inşaatın temeli bir Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte başladı. İnşaat kolay değildi. Yol her zaman doğal unsurlara maruz kaldı. Bu nedenle altı yıllık bir inşaat sırasında yol on iki güçlü kasırgadan kurtuldu. Bu yoldan geçerken güçlü bir kasırgaya yakalanma riskiniz oldukça yüksek. Çin'de bulunan Gaolin Tüneli, Tai'an Sıra Dağları arasında bir nokta iki kilometre boyunca süren tehlikeli mi tehlikeli bir tünel yolu. Dağın zirvesinde bulunan küçük Gorgil köyü dünyanın geri kalanından izole bir durumda ve hayalet bir şehir olmak üzere kaderine terk edilmiş. Keskin virajları bulunan bu yol yağmurlu havalarda oldukça tehlikeli hale geliyor. Yılda binlerce kaza meydana gelmekte.
Bu yol deniz seviyesinden üç bin beş yüz metre yükseklikte tehlikeli dağlardan geçiyor ve Hindistan'ın Ladakh ve Keşmir yerleşimlerini birbirine bağlıyor. Uzaklığına ve tehlikesine rağmen Zojila pisti her zaman genellikle pasın etkisi altında kalan, sık sık dönen ve uçuruma uçan otobüs ve arabalarla doludur. Tehlikeli olmasına rağmen düzenli olarak kamyon, otobüs, araba ve hayvan naklinde kullanılır. Burada her yıl onlarca kişi ölüyor ve kurtarma operasyonları sürekli olarak yapılıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.